Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yulaf biçimi var. Traktörle yulaf biçiyoruz. Fazla verim yok bu sene ya. Yağmur yağmadığı için, kurak geçtiği için havalar çok kısa kaldılar. Yani ne diyeyim size. Dize çıkmıyor arkadaşlar, o kadar diyeyim size. Kendiniz görün, videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Yulafın boyu bu kadar. Dediğim gibi şöyle bakarsınız. Dize çıkmıyor. O yüzden biçmek zorunda kaldık. Baktık havaların da yağacağı yok. Kurak geçiyor zaten. Dedik biçelim madem. Traktörümüz TT55 New Holland. Arkasındaki makine Çelmak, güzel üründür. Yeri biçer diye geçiyor. Traktör tozdan görünmüyor arkadaşlar. O kadar tozuyor ki. Şu an nasıl gözüküyor bilmiyorum. Çok taşlar arkadaşlar tarlada. Arkadaşlar bu video biraz kısa olabilir, kusura bakmayın. Diğer ilerleyen günlerde, ilerleyen videolarda daha iyilerinin geleceğine söz veriyorum. Şu an bende bir ekipman falan yok. Ne diyeyim size, kamera tutacağı falan, kamera vesaire. Telefonla çekmek zorunda kalıyorum videoları. Bu da ne kadar verimli olur bilmiyorum. Şöyle biraz traktörle yakınlaşalım. Sesini falan da duyun traktör. Öbür tarafına geçeyim de. Şu alt kısımlar biraz daha iyi ama. Öbür yandan geliyor. Taş fırlatma riski var arkadaşlar makinede.
Arkadaşlar videoyu kesiyorum ben burada. İlerleyen zaman tekrardan başlatırım.